What?
Wendy'yi bekliyorum. Evet, her zamanki gibi geç kaldı. Düşündüğünden daha yakınım. Ahem. Ha? Oyun oynamak ister misin? Aa! Görünüşe göre ben kazandım. Sonunda tatile çıktığıma inanamıyorum. Ha, işte bavulum. Ah, ne çok şey almışım. Bu kadar ağır olduğunu fark etmemişim. İçinde ne var bunun? Ah, biraz dinleneyim. Biletlerim ve pasaportum tamam. Ha? Ne oldu? Aa, bu çok tuhaf. İçinde bir şey mi var? Neler oluyor? Hey, burada sıkışıp kaldım. Bir kart seç. Ne? Bunu seçiyorum. Havalimanında saklanmam mı gerekiyor? Çabuk ol. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu çok eğlenceli olacak. Çok saçma. Tek istediğim dinlenmekti. Tuvalete mi saklansam? Ah, kilitli. Of. Ay, tüh, öf, pardon. Ee, keşke bunu görmeseydim. Nereye saklanacağım? Hadi düşün. Ah, bu rahat görünüyor. Ah, işte bu. Ah, eyvah. Vip mi? Tamam, anladım. Kaba davranmanıza gerek yok. Wendy beni bulacak. E tabii eğer onu tuzağa düşürmezsem. Neydi o? Buralarda saklanacak bir yer olmalı. Ama bulamıyorum. Bir dakika. Şu bant işe yarayabilir. Harika bir fikrim var. doksan sekiz, doksan dokuz. Hey! Biri bavulunu unutmuş. Ah, neyse, doğruca kayıp eşyaya. İnsanlar çok dikkatsiz. Bir işi daha başarıyla tamamladım. Of, çıkarın beni. Ne oldu? Ah, bir dakika. Sobe, güzel saklanmışsın Jasmine. Bu oyunda çok iyisin. Seni bulacağımı biliyordum. Bu gürültü de ne? Ah, hayır, uçağımı kaçırdım. Ne?
Ah, anladım. Ha? Bu nereden geldi? Selam. Ne var? Sıkıldım. Hayır, dersteyim. Peki, tam bir ineksin. Bu kızın kesin bir sorunu var. Yine ne var? Hey dostum, bak bende ne var? Bir kart seç hadi. Hayır. Gerçekten mi? Aa, tamam. Bak şimdi derse dönebilirim. Aa, hayır. Bugünkü dersimiz eğlenmek. Ne yapıyorsun? Birini seç. İstediğini biliyorum. Peki şu. Ah, iyi seçim. Buradan gizlice çıkmalıyım. Oyun başlasın. Bu muhteşem olacak. Ee, tamam. Bir, iki, hile yapmak yok. Hızlı düşünmeliyim. Acele etsem iyi olacak. Tamam, kıpırdamadan durayım. yirmi dört, yirmi beş. Sınıfta daha çok zaman geçirmesi lazım. Daha iyi bir yer bulmalıyım. Dolabın içine mi girsem? Burası da çok dar. Bunları kim tasarlıyor? Bütün ıvır zıvırlarımı koyabiliyorum ama kendim sığamıyorum. Tamam, başka bir şey düşünmeliyim. Bu zor olabilir. Ah, kimin umurunda? Bir şey olmaz. Kimi kandırıyorum? Açıkta duruyorum resmen. Acaba Sebil'e mi saklansam? Ama nasıl? Ah, bu saçmalık. Dikkat et. Hayır. Şunu duyan oldu mu? Ah, muhtemelen bana öyle geldi. Bak ne yaptın? Özür dilerim, yardım edeyim. Bir dakika. Sanırım nereye saklanacağımı buldum. Yüz. Oo, av başlasın. Neredeysen ortaya çık. Sobe. Hmm. Belki de buradasın. İğrenç. Birinin dolabını temizlemesi gerek. Ama bana enerji lazım. Ah! Yasmin'in buna saklanacağından emindim. Nerede o? Naber? Her yere baktım. Olamaz. Ah! Ne? Bu şahane, vay canına. Bayağı iyi değil mi? Çok iyisin. Bu torbaları koysam iyi olacak. Bu ne dağınıklık. Ben de hiç temizlemiyor. Hep bana bırakıyor. Bu çok can sıkıcı. Aa!
Neler oluyor? Kart seçme vakti. Günlerini böyle mi geçiriyorsun? Hemen hemen. Şunu. Aa, ilginç. Görüşürüz. Oyalanmayı bırak. Aa, bunu nasıl yaptı? Durum çok gergin. Maske altında iyi iş çıkaramıyorum. Aa, aynanın arkasına gireyim. Yok, böyle olmayacak. Nereye saklanabilirim? Perde. Jasmine bunun arkasına asla bakmaz. Bu mükemmel. Bir dakika. Aa, spor ayakkabılarım beni ele veriyor. Aklıma bir fikir geldi. İşte bu yüzden saklambaçta benden iyisi yok. Aa, hayır. doksan altı, doksan yedi. Ama hazır değilim, çabuk. Of, neyse ki yüzüstü düştüm. Canım çok yanabilirdi. Hey, bu bana bir fikir verdi. Neredesin Wendy? Hmm, nereye saklanırdım? Gerçekten mi? E, bu çok kolay. Aa! Wendy, bunun altında mısın? Ha, nasıl yani? Bu çok sinsice. Ah, Wendy. Beni biraz daha zorlayacağını düşünüyordum. Ama şikayetçi değilim. Sessizce yakaladım. Ne? Ah, düşündüğümden daha akıllıymış. Ah, o da neydi? <laughs> Sadece sarılmak istedim. Kaybettin. Ne? Onu nasıl yaptın? Oh, burada bir ezik var. <laughs> Bunu yaptığımız için çok mutluyum. Uzun süredir seninle zaman geçirmek istiyordum. Ah, Chris'im, bu çok tatlı. Ama doğru. Jasmine, buraya bak. Wendy, oynayalım mı? Şu kart. Saklanıyorsun. Olamaz. Üzgünüm Chris. Geri gel. Karşı koyamayacağını biliyordum. Nefesim mi kokuyor acaba? Ee, diş ipi kullanmalıydım. Pekala, düşüneyim şimdi. Aa, bunun altına saklanabilirim. Hey, orada ne yapıyorsun? Ee, beni görmezden gel. Affedersiniz. Dikkat et. Hey, sıraya kaynamak yok. Kuyruğun sonuna git. Ne ayıp. Buraya saklanabilirim. Dur bakalım. Çöpe saklanabilirim. Ben de oraya asla bakmaz. O da neydi? Ee, neyse. Çöpü çıkarma zamanı. Ha? En sevdiğim iş.
Yok artık, bu çok ilginç. Ah, olamaz, şaka mı bu? Ne yapıyorsun sen? Tüh, affedersin. Ben kaçıyorum. Saklambaçtan nefret ediyorum. Efsanevi bir saklambaçtı. Senin de güzel saklanma yerlerin var mı? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Söz, hiç kimseye söylemeyeceğiz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve bunun gibi harika daha birçok video izlemek için kanalımıza abone ol.